Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle madde ve endüstri ünitesinin soru çözümünü yapacağız. Bu dersimizde dördüncü üniteyi tamamen tekrar etmiş olacağız. O zaman lafı uzatmadan hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bir periyodik tablo verilmiş. Soruyu okuyalım. Yanda boş bir periyodik tablo verilmiş ve element sınıfları farklı renklerle gösterilmiştir. Verilen periyodik tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi bakalım. Öncelikle burada periyodik tabloyu yorumlayacak olursak şu kısım benim için bir A grubudur. Burası iki A grubu, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A grubudur. Daha sonrasında şurada gördüğüm metallerin olduğu kısımda benim için B grubu olacaktır. O zaman şöyle diyebilirim. Toplamda burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane A grubum ve on tane de B grubum olmak üzere toplamda on sekiz tane grubum vardır. Periyotlara bakacak olursam birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci periyot olarak yedi tane de periyodum vardır. Burada aşağıda gördüğümüz bu iki satır şurada bulunan elementleri sığdıramadığımız için daha sonrasında periyodik tablonun alt kısmına iki satır şeklinde eklenmiş olan elementleri içeriyor. O yüzden bu şekilde yorumladığımızda şıklara bakalım ve doğru olanı bulalım. A şıkkında demiş ki periyodik tabloda bütün periyotlarda aynı sayıda metal elementi bulunur. Böyle bir şey mümkün değil. Bakıyorum mesela birinci periyotta hiç metalim yok. Görüyorum hiç metalim yok. Çünkü burada mavi olanlara metal dediysem eğer burada birinci periyot kırmızıyla gösterilmiş ve metal yok. Zaten buradan A şıkkının yanlış olduğunu anlıyorum. O yüzden A'ya ulaşamam. Geçiyorum B şıkkına. Bir elementin en fazla sekiz katmanı olduğu için sekiz tane A grubu bulunur. sekiz tane A grubunun olması bir elementin en fazla sekiz katmanı olmasıyla alakalı değildir. O yüzden B şıkkını da doğru kabul edemem. Geçiyorum C şıkkına. Periyodik tabloda bütün gruplar aynı sayıda element içerir. Periyodik tabloda bakıyorum bütün gruplar aynı sayıda mı element içeriyor? Mesela bir A'ya bakıyorum. Daha sonrasında iki A'ya bakıyorum. bir A'da bir tane burada gördüğüm daha fazla element var. iki A'ya göre yani kıyasladığımda. O yüzden C şıkkına da yanlış derim. D şıkkına geliyorum. Periyodik tabloda on sekiz grup yedi periyot bulunur. Bunu zaten şekli yorumlarken de söylemiştim. Yazalım hepsini. Burada üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A.
Burada B grupları vardı. B grupları burada on taneydi. Şimdi tek tek yazmak istemiyorum. on tane sayalım hatta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane B grubum var. Toplamda yani on tane B, sekiz tane A grubu, yani on sekiz grup var. Zaten yedi tane periyodum olduğunu burada söylemiştim. yedi periyot. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi periyot. Yani D şıkkında dediği gibi periyodik tabloda on sekiz grup, yedi tane de periyot bulunur. D şıkkı benim için doğru olacaktır. Geçiyorum hemen ikinci soruya. İkinci soruda demiş ki aşağıdaki tabloda fiziksel ve kimyasal değişim örnekleri verilmiştir. Tablodaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak sınıflandırılıp farklı renklerle boyanırsa aşağıdaki görünümlerden hangisine ulaşılır demiş. Öncelikle biz bunların fiziksel mi kimyasal mı olduğunu yazalım. Sonrasında da zaten boyarız. Ekmeğin küflenmesi. Küflenme olayları benim için iç yapıda bir değişiklik olduğundan dolayı kimyasal bir değişimdi. O yüzden buna kimyasal diyebilirim. Patatesin kabuklarının soyulması. Şimdi patatesin kabuğunu soyduğumda patates yine aynı patates benim için. O yüzden bir değişiklik olmadığından dolayı, yani iç yapısı değişmediği için patatesin kabuklarının soyulmasına fiziksel değişim diyeceğim. Sütün mayalanarak yoğurt yapılması. Sütten yoğurt yapıyorum. Mayalama işlemleri benim için kimyasaldı. O yüzden buna da kimyasal diyorum. Bitkilerin fotosentez yapması. Fotosentezin detayına girmemiştik ama fotosentez olayının bizim için kimyasal bir değişim olduğunu söylemiştik. O yüzden buna da kimyasal yazıyorum. Çekiçle vurulan çivinin yamulması. Çivinin yamulması şu şekilde. Şimdi çiviye vurdum, yamuldu ama çivi hala çivi. Özelliğini kaybetmedi. Sadece şekli değişti. E, şekil değişiklikleri de bizim için fiziksel değişimdi. O yüzden buna da fiziksel yazıyorum. Kibritin yanması. Yanma olayları kimyasal değişimdi çünkü madde kimliğini kaybediyordu. O yüzden kibritin yanmasına da kimyasal değişim diyorum. Şimdi boyayacak olursam ekmeğin küflenmesini boyayayım. Sütün mayalanarak yoğurt yapılmasını boyarım. Bitkilerin fotosentez yapmasını boyarım. Kibritin yanmasını boyarım. Yani ben burada kimyasalları boyadım. Fizikselleri de boyayabilirdim. Hiç önemli değil ki farklı renk kullanacak zaten. O yüzden bakıyorum hangi şıkkım benim boyadığım gibi olmuş. Bakıyorum B şıkkım olacaktır. B şıkkını hemen işaretliyorum ve devam ediyoruz. Üçüncü soruya geldiğimde aşağıda bir kimyasal tepkime modeli gösterilmiştir. Bu tepkimeyle ilgili olarak ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Doğru olanı soruyor. Bakacağım. Şimdi ilk kısımda birinci öncülde demiş ki bağ kırılımı ve bağ oluşumu vardır. Evet, öyle, bağ oluşumu ve bağ kırılımı var. Çünkü burada mesela bunun hidrojen ve oksijenin birleşmesiyle oluşan bir su tepkimesi olduğunu söylersek burada bunların arasındaki bağlar kırılıyor ve burada Yeni bağlar oluşuyor değil mi? Şu ikisi arasında oksijenle hidrojen diyebiliriz mesela. Yeni bağlar oluşuyor. O yüzden bağ kırılımı ve bağ oluşumu vardır diyebilirim. Molekül sayısı korunmuştur diyor. Bakalım molekül sayısı korunmuş mu? Burada iki molekülüm var. Burada bir molekülüm var. Yani toplamda üç molekülüm var. Geliyorum buraya. Burada bir molekül, burada bir molekül, yani toplamda iki molekül var. E, o zaman molekül sayısı korunmamış çünkü üç moleküldü, iki moleküle düşmüşüm. O zaman iki yanlış. Geçiyorum üçe. Yeni atomlar oluşmuştur. Yeni atomların oluşması söz konusu bile değil. Elimde hangi atomlar varsa ben onların arasında yeni bağlar oluştururum ya da bağlarını kırarım ve o şekilde moleküller oluştururum. O yüzden yeni atomların oluşması söz konusu bile değildir. Üçü de alamam. Yalnız bir olacak, bakıyorum. A şıkkı benim için doğru cevaptır. Geçiyorum hemen dördüncü soruya. Bir maddenin pH değeri sıfır yedi arasında ise asit. Bunu çizelim. sıfır yedi arasında asit, yedi ile on dört arasında baz, yedi ise de nötr. Bunu zaten biliyordum. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Tabloda pH değerleri verilen maddeler ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlik soruyor bana. Dikkat edelim. Yani doğru olabilir dediğim şeyleri kabul etmeyeceğim. Kesinlik sorduğu için. Burada bakıyorum. Birinci öncülde Z maddesi elektrik akımını iletir. Z maddesine bakıyorum. Z maddesi bir nötr. Nötr suydu. Su evet elektriği iletebilir ama iletebilir. Yani kesinliği yok. İletmeyebilir. Nötr başka bir madde varsa elektrik akımını iletmiyor da olabilir. O yüzden biri alamam. İkiye geçiyorum. X ve Y maddeleri tepkimeye girerse Z maddesi oluşur. X ve Y'ye bakıyorum. X ve Y, X üç, Y dört pH değerine sahip. Z maddesini oluşturur diyor. Z de yedi. Yani burada aslında şuraya düşürmeye çalışmış sizi. X'in pH'ı üç, Y'nin pH'ı dört. Bunlar tepkimeye girerse X'ten üç pH, Y'den dört pH gelir. Z'yi yani yedi pH'ı oluşturur. Böyle bir şey söyleyemem arkadaşlar. Yani pH dereceleri üç olmuş, dört olmuş, bunlar tepkimeye girmiş, toplanmış, yediyi oluşturmuş. Böyle bir şey söz konusu değil. pH değerleri ne olursa olsun tepkimeye girdiğinde pH değerlerinin toplamını bana vermez. O yüzden bu da yanlıştır. Üçüncü öncüle geliyorum. T maddesi diyor. T maddesi X ve Y maddeleriyle tepkimeye girer. X ve Y maddeleriyle tepkimeye girer. Şimdi bu olur. Neden? Çünkü X benim için üç pH'a sahip ve asittir. Y'ye bakıyorum. Y dört pH'a sahip. O da asittir. T maddesine geliyorum. T maddesi on iki pH değerine sahip, bazdır. Ne demiştim ben? Asit ve bazlar tepkimeye girerek, şurada çizelim.
Tuz ve su oluşturuyordu. Yani asitle baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşuyordu. O yüzden X ve Y maddesi T maddesiyle tepkimeye girebilir derim. Kesinlikle doğrudur. Bunu kabul edebilirim. O zaman cevabım benim için B şıkkı olmuş olur. Geçiyorum beşinci soruya. Beşinci sorum çok güzel bir soru. Hemen bakalım. Özdeş K, L, M ve N kaplarında belirtilen miktarlarda bulunan sıvılar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmaktadır. Kaplarda bulunan sıvıların ilk ve son sıcaklıkları tabloda gösterilmiştir. Buradan bakacağız. Suyun öz ısısının yağın öz ısısından büyük olduğu bilindiğine göre. Hmm, bunu çizelim. Suyun öz ısısının yağın öz ısısından büyük olduğu bilindiğine göre. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tamam. Şimdi burada yazalım. Suyun öz ısısı yağın öz ısısından büyük. Tamam. Bunu yazdım. Şimdi şıklardan bakacağım. A şıkkına demiş ki K kabındaki sıvının son sıcaklığının diğer kaplardaki sıvılardan küçük olmasının sebebi kütlesinin ve öz ısısının büyük olmasıdır. Yani bakıyorum kütlesi yüz gram, öz ısısı yağdan zaten büyüktü suyun. Evet olabilir, bu doğru olabilir. Bir dursun. Bakalım diğer şıklara. K ve N kaplarındaki sıvıların son sıcaklıklarının farklı olmasının nedeni aldıkları ısı enerjisi miktarının farklı olmasındandır. K ve N kaplarına bakıyorum. K ve N kapları. Şimdi ikisinde de birer tane ısıtıcı var. Birinde yüz gram su, birinde yirmi beş gram su. Son sıcaklıklarının farklı olmasının nedeni aldıkları ısı enerjisi miktarı değildir. Çünkü burada ikisi de özdeş birer tane ısıtıcıyla ısıtılmış ama birinde yüz gram, birinde yirmi beş gram su var. Yani madde miktarının farklı olmasından dolayı aslında burada bir sıcaklık farkı oluyor. O yüzden bu yanlıştır, yanlış yorumlamış. C şıkkına bakıyorum. M kabındaki sıvının son sıcaklığının L kabındaki sıvının son sıcaklığından büyük olmasının tek nedeni M sıvısının öz ısısının L'den büyük olması. Bakıyorum şimdi M kabında ve L kabındaki sıvıya. Şöyle çizeyim karışmasın. M kabında yağ var elli gram, L kabında elli gram su var. Tamam, ikisinin de miktarları aynı. Birinde yağ, birinde su var. İkisi de birer tane özdeş ısıtıcıyla ısıtılmış. L kabındaki sıvının son sıcaklığının büyük olmasının tek nedeni M sıvısının öz ısısının L'den büyük olması. M'nin öz ısısı L'den büyük değil ki. Ben burada yazdım. Suyun öz ısısı yağdan büyük. O yüzden bu da yanlış yorumlamış. Bu da yanlış. N kabındaki sıvının son sıcaklığı M kabındaki sıvının son sıcaklığından büyük olmasının tek nedeni kütlesinin küçük olması. N kabındaki Sıvının son sıcaklığı M kabındaki sıvının son sıcaklığından büyük olmasının tek nedeni kütlesinin küçük olması değil arkadaşlar. Çünkü birinde su, birinde yağ var. Yani tamam, kütlesi de küçük. Onu da kabul edebilirim. Ama burada yağ ve su aynı öz ısı derecesine sahip değil ki. Yağın öz ısısı suyun öz ısısından küçüktür. Bunu da göz ardı edemem. O yüzden D şıkkında da bize yine eksik bir bilgi verilmiş. Tek nedeni demiş çünkü tek nedeni o değildir. O yüzden D'yi de doğru kabul edemem. Cevabım A şıkkı olmuş oldu. Şimdi geçiyorum altıncı soruya. altıncı sorum bağımlı bağımsız değişken sorusu. Bakalım bizden ne istiyor? Belirlenen değişkenlerin test edilebilmesi için aşağıdakilerden hangisinde verilen düzenekler kullanılabilir? Şimdi bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenini vermiş bana. Bir düzenek oluşturacağım diyor. Hangisi gibi olur diyor. Şimdi burada bakalım. Öncelikle bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol değişkenini neye göre yazıyorduk? Onu söyleyelim. Ben dersimde şu şekilde anlatmıştım. Burada bir tane neden, bir tane de sonuç vardı. Sonuç. Şimdi neden olan şey benim için bağımsız değişkendi. Bağımsız yazalım. Sonuç olan şey de benim için bağımlı değişkendi. Bir de kontrol değişkenim vardı. Kontrol değişkeni için de sabit olan her şey demiştik. Sabit yazalım ve kontrol diyelim. Tamam, bu şekilde. Şimdi bundan yola çıkarak düzenekleri yorumlayacağız. Şimdi burada kontrol değişkenine bakarsak öncelikle birkaç şıkkı eleriz diye tahmin ediyorum. Ben sorularda hep o şekilde yapıyorum. Bence siz de öyle yapın. Kontrol değişkeni de demiş ki burada sıvının cinsi ve sıvılara verilen ısı miktarı. Şimdi sıvının cinsi dediği şey yani benim için diyor ki bir madde kullan. Sıvının cinsi yani bu su olabilir, yağ olabilir. Şekillerde su ve yağı verdiği için öyle diyorum. Ya her ikisi de su olsun ya da her ikisi de yağ olsun. Yani sen bunu sabit tut diyor. O yüzden şıklarda sadece su ve sadece yağ olanlar yani A ve C şıkkı kalır. B ve D şıkkını elerim. Çünkü burada birinde su, birinde yağ, yine birinde yağ, birinde su verilmiş. O yüzden B ve D şıkkı eleniyor. Şimdi devam ediyorum. Sıvılara verilen ısı miktarı. Bunu da sabit tut demiş. E nasıl sabit tutacağım? O zaman iki tane ya da bir tane birer tane özdeş ısıtıcı ya da ikişer tane özdeş ısıtıcı kullanacağım. Bu şekilde baktığımda burada bir tane ama burada iki tane var. Bunu alamıyorum. Burada iki tane, burada da iki tane var. İkisine de eşit miktarda ısı verilmiş. O yüzden C şıkkı yine uyuyor benim için. A şıkkı uymadı. Yine devam ediyorum. Kontrol değişkenine bakarak bile soruyu çözdük bakıyorsunuz.
O yüzden devam ediyorum. Bağımsız değişken sıvının miktarıymış. Sıvının miktarı benim için neden olan şeydi. Yani ölçtüğüm şeydi. Ben sıvının miktarını değişik kabul edeceğim ki bunun sonucunu ölçebileyim. O zaman sıvının miktarı farklı olacaktı zaten. Bakıyorum burada iki yüz gram su var. Burada yüz gram su var. Evet, bu uyuyor ama C şıkkına bakıyorum. iki yüz gram yağ var, yüz gram yağ var. Evet, bu da uyuyor. C şıkkı hala uyuyor. Zaten sonucu buldum ben. Benim cevabım C şıkkı ama yine de devam ediyorum. Bağımlı değişken de neymiş? Sıcaklık değişimiymiş. Yani şu şekilde bir düzenek oluşturduğumda iki yüz gram yağ, yüz gram yağ, ikişer tane özdeş ısıtıcı, sıvıların cinsi aynı. Bu şekilde bir düzenek oluşturduğumda yukarıda bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkende istenen şeyleri uygulamış oluyorum ve cevabım C şıkkı olmuş oluyor. Geçelim hemen diğer soruya. Son soruya geldik bu arada arkadaşlar. Son sorumuzu çözeceğiz ve dersimizi bitireceğiz. Cumhuriyet'in kurulmasından sonra Atatürk yurdun dört bir yanında fabrikalar kurulmasını emretmiştir. Atatürk'ün ölümüne kadar ülkede açılan fabrikaların bazıları şunlardır. Ankara Fişek Fabrikası, Uşak Şeker Fabrikası, Ankara Çimento Fabrikası, İzmir Kağıt ve Karton Fabrikası, İzmit Paşabahçe Şişe ve Cam Fabrikası, Keçiborlu Kükürt Fabrikası, İzmir Klor Fabrikası. Verilen bilgilere göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi Cumhuriyet'in kurulmasından sonra Atatürk yurdun dört bir yanında her yerde fabrikalar açılmasını istemiş ve bunu yapmıştır. Tamam. Bu bilgilere göre burada açılan fabrikaları da vermiş, şıklardan yorumlayacağız artık. Atatürk'ün kimya endüstrisine büyük katkıları olmuştur. E, kesinlikle ulaşırım ben buna çünkü bir sürü alanda bir sürü fabrika kurulmuş. O yüzden bu doğrudur. Cumhuriyet dönemiyle birlikte sanayileşme atılımı başlamıştır. Evet, sanayileşmişiz ki fabrikalar kurabilmişiz. Ham maddemiz olmuş ki biz yine fabrikalarda bunları işleyebilmişiz. Yani sanayileşme atılımı başlamıştır. Bu da doğru. Geçiyorum C şıkkına. Kurulan fabrikalar dış ülkelere bağımlılığı daha fazla arttırmıştır. Hayır, biz ülkemizde fabrika kurdukça dış ülkelere olan bağımlılığımız azaldı bizim. Çünkü kendi maddelerimi kendi fabrikalarımda işledim. Bu şekilde dış ülkelere bağımlılığımı azalttım. Yani dışarıdan aldığım maddeler azaldı. Çünkü kendi yurdumda yerli mallarımı ürettim. Fabrikalarda bu şekilde ilerlemeler oldu. Kimya endüstrisindeki ilerlemeyle birlikte zaten dış ülkelere bağımlılığım da azalmış oldu. O yüzden C şıkkına ulaşamam. Cevabım C şıkkı olmuş oldu ama bakalım D şıkkına da. Kimya endüstrisi günümüzde geldiği yeri Cumhuriyet'in ilk yıllarında açılan fabrikalara borçludur. Kesinlikle doğrudur. Çünkü Cumhuriyet'in kurulmasından sonra burada saydığımız fabrikalar açıldı ve bu fabrikaların açılmasıyla birlikte Kimya endüstrisi giderek gelişti. O yüzden D şıkkı da benim için doğrudur. Zaten ben doğru şıkkımın C şıkkı olduğunu söylemiştim, işaretlemiştim. Bu şekilde soru çözümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Dördüncü ünitemiz tamamen bitti. Burada bütün ünite boyunca anlattığım konuları özetlemeye çalıştım. Soruları ona göre seçtim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ama siz kendiniz de biraz soru çözerek bu ünitede işlediğimiz şeyleri, öğrendiklerimizi kendiniz de geliştirebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.